Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Bugün bir kuşlara banyo videosu atayım dedim. Kuşları bugün banyo yaptıracağım. Burada bir tane inşaat teknem var. İçine su doldurdum, sirkeli su. Şöyle. Su var, su var içinde gözükmüyordu. Ha, şimdi gözüküyor. Heh. Çoktandır video atmıyordum. Bugün atayım dedim. Canım sıkılıyordu. Kuşlar burada yine. Kuşları da bir tanıtacağım bugün. Yeni kuşlar falan var. Çok değişim oldu. Şöyle kümesin içine gireyim. Göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Bir çift hünkârım var. Erkeği bu. Çiftsi burada. Gerisi birkaç tane de şurada bir uçurduğum kuş da var. Bundan sonra da uçum videosu gelecek zaten. Hemen bu videodan sonra bir uçum videosu atacağım. Bundan sonra değil de yani birkaç, bir iki hafta sürür şey yapmam. Şöyle göstereyim. Benim en sevdiğim kuşum da bu. Dönüyor yani gerçekten gerçekten dönüyor. Orada. Burada kendi yavrum kaplamalı yandan bademle döneyim. Yavru çıkarttım kendim. Bu en iyi dönen döneyim dediğim döneyin e, bu da yavrusu. Bakın bu kuş. Onun bu yavrusu. Sonra burada yine iki tane cikcik yavrum var. Bakın. Bunlar da yine bunun yavrusu. Bakın bu. Bunun yavrusu yine. Bak baba baba e, kız burada duruyorlar yine. Onun yavruları yine bu. Sonra burada bademli dönemle çakal dönemin yumurtaları var. Yine. Onları göstereyim. Çakal buradaki. Bunu yakaladım. Yani tutak bu. Bilmiyorum ne olduğunu. Burada da bademlim var. Dişi. En sevdiğim dişilerden bir tanesi. Kuşların çoğu tüyde diye iyi durmuyor çok. Burada bak. Çok güzel bir dönek o da. Sonra başka yumurta. Burada yine en baş damızlıklarımın yavru yumurtası var bak. Diş, dişisi bu. Ee, erkeği de şuradaki. Bunlar benim kümesimdeki baş damızlıklar. Burada yine çift tanelerim var böyle. Burada suluğu var yine. Buraya kuş eşleştirme için koyuyorum. Bakın burada bir tane var. Burada bir tane var. Şöyle göstereyim kuşları. Burada yine böyle tüneklerim var. İki tane yaptığım yerden mazgallar var. Kümes biraz pis. Böyle kuşlar tüye girdi şu an. Tüye çıktıktan sonra temizleyeceğim inşallah.
Bakın burada yine menemenli dediğim bir dönek var. Ama çok damcı olduğu için artık bunu uçurmuyorum. Pis bir huyu var. Yerden kendi kendine yerden havaya çatıya kalkıyor. O yüzden bunu e, göndereceğim. Bunu satacağım birisine. Ya da babam götürecek yani. Bunu götürdükten sonra sonra uçurduğum uçurduğum kuşlar da var. Bir daha, bir dahaki sefere kuş uçuracağım. Bugün geç kaldım biraz. Sabah e, şarj şey yoktu. Zamanım vaktim olmadı. Ben de o yüzden şey yapmadım. Erkek hünkârı burada mesela böyle. Bak kaçıyor. Bir götürdü patırtı oldu böyle. Hepsi burada kuşların. Onlar da sabırsızlıkla dışarı bek- çıkmaya bekliyorlar. Çoktandır çıkmıyorlar. Banyo yaptırmadım. iki üç hafta oldu yaptırmadı. Zaten haftada bir iki üç kere banyo yaptırıyorum kuşlara. O yüzden. Çok seviyorlar banyo yapmayı. Burada böyle yine e, şeylerim, folduklarım var böyle. Yumur, limon kasaları. Limon kasası koydum bir sürü buraya. dokuz tane limon kasası var. Burada iki tane daha var. Gerisi üç tane de çift tanem var. Böyle yuva, çift tanem var böyle. bir, iki. Bu da üçüncüsü. Hayır pardon. Bu yumurta burası. Bakın en sevdiğim döneğim bu dönüyor. Tabii bu şimdi bu da biraz yaşlı ol-, olduğu için bu biraz yatık bir kuş, uçmuyor. Aslında uçuyor, çok alçak uçuyor yani, böyle güzel de dönüyor yine ama yani yüksekten alsam daha iyi dönecek, daha uzun dönecek. O yüzden ben de çok şey yapmıyorum. Neyse biz kuşları şeyini açalım arkadaşlar artık. Hünkârlar yine böyle işte. Zaten kuşlarımın bir çift tane, bir çift süs olarak hünkârım var. E, gerisi dönek. Bir iki, iki tane, birkaç tane de kırık kuşum var. Mesela şurada bir kırık var. Bak. Şu kırık. Sonra şurada mavi. Oh. Kafama girdi. Şu mavi yavru kırık. Şuradaki dişi de kırık. Üç tane kırık kuşum var. Gerisi iki tane de bir çift de Adana, Adanalım var. Onları da gösteririm sonra. Sürpriz olsun. Bir çift Adanalım var. Orada buna başka yere besliyorum. Yavrular böyle. Yavrunun gibi küçüğünü kaplamalı atmış. Öyle koy. Öyle. Bak kardeş. Sağ olun kuşları biz şimdi. Bu kopmuş mu ya? Bir şey olmaz. Biraz da rüzgar var. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Böyle. Burada girecekler şimdi suya.
Gir, giriyorlar teker teker. Havada bayağı sıcak. Böyle etrafa göstereyim. Burada yine oturağım var böyle bir tane. Burada e, şeyim var. Böyle bir tane bavul var. Bunun içinde ilaçlarım falan var. Bakın burada ilaç var. Pompam var böyle yavrulara yem vermek için. Böyle burada iki tane ilacım var. Hiprodoksi veriyorum kuşlara. Hiprodoksi mesela kuşlarda göz nezlesine çok iyi geliyor. Yavrularda mesela gözleri böyle sulanıyor, şişiyor. Onlara iyi geliyor, kızarıyor böyle hafif. Burada ilaçlarım falan var. Kümesi sıkıyorum. Burada yavrulara verdiğim palet yem var. Bunu kaynar suyun, sıcak suyun içinde eritip pompaya koyup veriyorum bu şeylere, yavrulara. Tabii şu an yavru çok olmadığı için şu an vermiyorum da. Öyle palet yemim var burada. Bunu kapatalım. Sonra kuşlar bu arada yıkanıyorlar hepsi. Bir iki tane dışarıda kalmış da onlar yıkanmıyorlar. Öyle kümes. Çoktandır video atmıyordum. Artık video gelecek. Bundan sonra da e, uçum videosu atacağım. Ama tabii onu da bir hafta iki hafta sonra atarım. Böyle yarım böyle. Akşamüstleri de uçuru. Akşam üstüne doğru böyle yedi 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 buçuk gibi, altı gibi öyle uçuruyorum o saatlerde. Oturuyorum buradaki kendime, keyfime bakıyorum. Burada yemliğim var gene bir tane böyle. Mesela ilaç, yemin içine bir tane ilaç atıyorum. Yem e, yerde böyle mesela şey oldu, etrafı ıslak olduğu için böyle o ilaçtan dolayı yerde etrafına toprak bulaşıyor. O yüzden bunun içine koydum, koyuyorum. Bunda yenmiyorlar. Sonra şurada arkada bakın. Burada pompam var böyle sarı. Bununla e, mesela içinde şey var bunun. Bunda ilaç var. Kuş, kuşlarda bit, pire, at sineği falan onlar gelmesin diye kümese bundan sıkıyorum. Ya, onu da onu da sıkmadım şu an. Sıkacağım bugün yine. Burada yemliğim var böyle bir tane büyük. Güneş alayım. Böyle.
Bununla mesela uzak bir yolculuğa gittim. iki üç gün gelmeyeceğim. Bunu doldurup önlerine koyuyorum. Burada yiyorlar, kalıyorlar. Yani bu bitmiyor. Önlerinde kalıyor. Orada da Adanalılar kendini atmaya çalışıyor. Çoğu yıkanmış, şimdi çıktılar, böyle kurulanıyorlar güneşte. O etraf, etraf üstüme su geliyor böyle kanatlarını çırptıkları zaman. Çok yavru aldım arkadaşlar. Bir sürü yavru. Mesela benim babamın başka yerde kendi kümesi var. Buradan aldığım yavruları oraya gönderiyorum. Şu an geçen geçen hafta beş tane gönderdim. beş tane. Ondan önce de iki tane göndermiştim. Ondan önce kaç tane gönderdim? Ondan önce de kendi burada yakaladığım bir tane, e, aldığım bir tane kuş vardı. Onu da göndermiştim. Arkadaşlar üstlerinden düşen pisliğe bakın. İşte suyun pisliğine bak. Hepsi üstlerinden dökülüyor. Kurulanmaya geçtiler şimdi. Birkaç tane video çekmiştim. Onları da silmek zorunda kaldım. Ee, şeyin hafızası dolu. Yüklediğim telefonun hafızası dolu olduğu için. O yüzden yükleyemedim onları. Burada suluğum var böyle.
Bir de arkadaşlar e, lütfen kanalıma abone olun yani çok az abonemiz var, yirmi beş abone. Onu arttıralım lütfen. Lütfen yani yirmi beş abone çok az. Daha bundan sonra videolar atacağım. İşte şimdi bir de benim e, video atmamın sebebi de şimdi derslerim var. E, bursluluk sınavım var pazar günü. Şu an cuma günü. Bursluluk sınavım var. İki gün, bir gün falan kaldı. Ona katılacağım. O yüzden dersleri yüzünden çok video çekemiyorum. Bir de okullar açıldı şimdi. Pazartesi okula gideceğim. O yüzden çok video atamıyorum. Yani böyle. Bir dahaki videoda arkadaşlar e, uçum videosu çekeceğim. Size hangilerini uçuracağım? Bir tane pal yavrum vardı. Orada şu an güneş. Nerede? Gözükmüyor. İçeride galiba. Yok, suyun içinde. Bakın arkadaşlar, bunu uçuruyorum. Şuradaki. Bak bu. Bu. Bunu uçuruyorum. Sonra bir de şuradaki arkadaşlar bu. Şuradaki var ya bak bu. Bunu uçuruyorum. Onları uçum, onların uçum videosunu çekeceğim. O yüzden. Neyse arkadaşlar, görüşürüz bir dahaki videoda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu likelamayı unutmayın. Bir dahaki videoda size kuşlarımı uçuracağım. Ee, kuşlarımı tanıtacağım. Kuşlarımı uçuracağım yine. Kuşlarımın performansını göstereceğim. Görüşürüz başka videolarda.